Herkese merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız ben e, internet hileleri çekmiştim. bir virgül sekiz bin izlenmiş. Çok teşekkür ederim. Şimdi onun e, arkadaş bölümünü, yani diğer bölümünü çekiyoruz. Hadi bakalım, inşallah daha çok izlenir. Evet, ilk hilemiz yeniden şeyde, futbol sahasında. Evet. Evet. Futbol sahası, stadyum değil. Evet, burada bil-, gördüğünüz üzere güncellemeden buralara böyle şeyler geldi. Ve burada bir yırtık bir şey var. Bu da gelecek güncellemenin, gelecekteki güncellemenin bir parçası olarak bilinen bir şey olabilir. Evet. Şimdi ikinci hilemiz, yapamamıştık o gün. Onu yapacağım bu sefer. Çok kolay aslında, ben yapıyorum. Ama videoya denk gelince olmuyor işte. Öyle bir huy var bende. Şans yani o. Tamamen şans itibarı. Bak buraya. Bak gördünüz mü? Tekli yapıyordum ben. Şimdi ikide yaptım. İkide yapamaya da bilirim yani. Durun bir kere daha, birazcık daha deneyeyim. Belki olur bu sefer. Arkadaşlar olmuyor galiba. <laughs> Recep İvedik gel yardım et ya. Şuraya osur da beni bir tavana çıkar. Evet. Bu sefer girdik diyecektim, giremedik. <laughs> Girdik bu sefer. Evet, görüyorsunuz şu an. Cuut. Allah bela. Ya o kadar uğraştan beri sadece bu yaptık. Tamam. Tamam. Geldik. Lan ne oluyor? Watch out, watch. Evet, olmuyor. Denedik ama yine yapamadık. Çıkıyorduk oraya genelde. Evet, ikinci bir hilemiz. Evet, burada şey var. Ayı. Eskiden bunlar tutuluyordu, sallanılıyordu falan filan işte ama artık olmuyor. Bu yüzden böyle. Evet. Evet. Şimdik, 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 şimdik. Bir sonraki hilemiz. İnternetten bakmam lazım. Diyormuş ki burası çok uzun sürüyor. Aslında buradan bu ağaca çıkıp hızlıca geçebilirsin diyor. Oluyor mu harbi la bu? Harbi oluyorsa iyidir. Vallahi kullanırım, yemin ederim. Yemin ediyorum oluyor. Yes, ben bir daha kullanırım bunu. Baksanıza. Burada Süper Bear Adventure yazısı çıkıyor. Evet, ben speedruncı falan olduğumda buradan bunu kullanırım, evet. Tamam. Şimdi bir diğer hilemiz neymiş bakıyorum. Diyor ki hmm, çalılara bas, beyaz çalı. Beyaz çalıya bas.
Herhangi bir çalıya daha bas ama güneşte olacak. Tamam. Bastık. Şu an burada gölge yok. Gölge olan bir yere git ve beyaz çalı bul diyor. Gölge olan bir yer. Beyaz çalı bul. Gölge, gölge var buralarda. Buralarda gölge var. Beyaz çalı yok. Aha buldum. Turuncuya bastık. Ona bas diyor. Lan! Fark ettiniz mi? Aydınlık oluyor. Oğlum çok garip. Lan fizik kurallarına aykırı acı bu. Ya vallahi billahi aykırı ya fizik kurallarına. Ha vallahi billahi aykırı ya. Bir de bir diğer hilemiz Kar Vadisi'ne git demiş. Kar Vadisi'ne gidelim. İnşallah bir virgül sekiz görüntülenme almıştır. Yorumlarınızı okuyorum, kalp atıyorum. Sadece iki tanecik yorum gelmiş. Bir, Yusuf Baba bir tane daha hileli video çeker misin? Gelmiş. Bir kere de şey gelmiş. Neydi onun adı? Bir kere zıpla gelmiş. Zıpladım. Ay dur, iki kere zıpladım. Al bir kere zıpladım. Oldu mu isteğim? Bak bir kere zıplıyorum. Uy. Kar Vadisi işte bu. Bu hiçbir şey bilmiyorsun diyor. Doğru diyor. Değil mi? Hiçbir şey bilmiyorum. He bilmiyorum kanka, ben yendim bu arada. Evet. Burada da böyle bir şey var. Şöyle sallayıp atabiliyorsun. Bunu önceki bölümde de çekmiştik sanırım. Aa arkadaşlar. Çok ayıp oluyor şu an. Yanlışlıkla bir yerime bu girdi ya. Bu girdi bir yerime, bu girdi. Evet. Evet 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 evet. Bu ne diyor? Buna da bakalım. T B R Goeskr pap pap d d d skibidi pap pap and a d d pudr bomb. Dıt dedim küfürlü yerlere. Küfür ediyor lan bu eleman. Vladimir, Vladimir kar altındayken canavarlardan korkmaz. Ne anlatıyorsun lan? Ne anlatıyorsun? Şimdi senin kafana koyarım bir tane. Ne anlatıyor oğlum arkadaşlar? Ne anlatıyor lan? Evet arkadaşlar. Şimdi fotoğraf moduna geç. Bu bizi kandırdı. Niye biliyor musunuz? Bu da bir hile. Bu bizi niye kandırdı biliyor musun? Tüpsüz surat. Kandırdı bizi. Mor balığı aslında o üretti. O üretti. Bakın. İlk hile Kar Vadisi'nde hatırlarsanız şu var. Değil mi? Bakın. Bu var.
Şöyle şuradan git. Şurada bir yer var değil mi? Aslında o notlar yalan. Ben niye bırakayım ki değil mi yani o notları durduk yere yani. İnsanlar gelip illaki bulacak buradaki notları. Aslında bunu o koca evdeki ayı yaptım. Gördüğünüz gibi. Aslında burası o ayının yeri. Bu, bu notlar yalan, inanmayın abi. Önceki bölümde bu vardı ama artık böyle bir şeye inandık. Evet arkadaşlar, böyle bir şeye inandık. Yani böyle, evet. Böyle olduğu için. Şimdi ikinci bir diğer hilemiz. Değil. Yine bunun bizi kandırdığı alan. Bu bizi yine kandırdı. Şimdi koca evde bunun kandırık bir yeri var. Bir de koca evde bunun evet kandırık bir yeri var. Kandırık bir şeyi.
Welcome to Simply Draw. Your journey to creating stunning works of art starts right here.
Reklam çıktı.
Whether you're a beginner
Sponsor değil bu arada. Sponsorlamanızı istemiyorum. Hiç şey değil yani. Eğer öyle olursa şey olmaz. Evet. Çünkü evet arkadaşlar hızlıca. Şuradan şöyle. Evet. Geldik. Evet. Buzdolabına gideceğiz. Bir saniye. Hızlıca gidelim. Buradan da çıkılıyor bilmeyenler varsa. Şöyle. Ay. <laughs> Yandı ya. Bir de gözünüze bir şey çarptıysa buradan gelince burada neden bol, bol mor bal var abi? He? Burada neden mor bal var oğlum? Aslında bunu o gerizekalı profesör yaptı. İçinizde kalsın. Oyunun yapımcıları. Eğer sizde böyle bu gerçekse oyunun yapımcıları da bu videoya bir like atar abi. Evet. Evet arkadaşlar, buydu diğer hilemiz. Abi ben şuna çok gıcık oldum. O gün gece uyuyamadım. Keşke bugün yapmasaydım ya. Gel bakayım buraya. Ay. Seni bu sefer yapacağım lan. Gel buraya. Yapamamıştım seni. Geçtik duvarın içine. Tamam dur, şimdi yapamayız. Yes. Yes. Nerede o ağaç? Görmem lazım. Tamam şurada.
Yes arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar, arkadaşlar yaptım. Ara, ayı niye orada kara oluyor be? Evet arkadaşlar yaptım. Yes, yes, yes yaptım arkadaşlar. Yaptım, yaptım, yaptım. Evet arkadaşlar. Buradan da kovana gideceğim. Yes, gittik. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bu arada oyunu bitirdim videosu gelecek. Hemen izleyin. Bir de burada şey var. Önceki videoyu izleyip ya da benim diğer bir videomu izlemeyi izleme izlemediyseniz burada da bu var işte arkadaşlar. Yani evet. Evet arkadaşlar, bu video çok iyi olamadı çünkü gizli yerleri çok fazla keşfedememiştim. Evet, birazcık da hastayım. Boğazım gitti. Ve hadi şurayı da göstereyim. Swing is bug. Salıncakta bug var. Hadi birazcık da şurayı yapalım ya. Ne kadar pro olduğumu görün. Aynen aynen. Şöyle şöyle. Vıcık. Vıcık etti. Evet. Skidi bir dop dop. Hoy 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 hoy. Evet. Evet evet olmuyor evet. Arkadaşlar bu niye kızgın bebek patırtıları? Bunun annesi var mı lan? Senin annen var mı? Allah'ın var mı? <laughs> Evet, kendimi basket atıp. Tamam. Kendimi basket atıp videoyu bitireceğim. Tamam mı? Bir de aa arkadaşlar size bir hile daha tanıtayım sonra kapatacağım. Hatırlarsanız, biliyorsanız burada bir ev var, değil mi? Ve bu evin burasında böyle bir yer var. Koca evde burası Sıçan kenti gibi. Evet, böyle bir yer var. Eğer arkadaşıyla gidip arkadaş olup Süper Bear Adventure'da buraya gelirseniz ve diğer bir arkadaşınız, siz buradasınız diyelim. Diğer bir arkadaşınız var, tamam mı? Diğer bir arkadaşınız da eğer şöyle şuradan eğer şeye gittiyse, neydi onun adı? Buraya böyle geldiyse, buraya geldiyse, bakın gördüğünüz gibi şurada boşluk var. Orada arkadaşımız var. Değil mi? Burada arkadaşımızın kafası var, bakın şurada. Burada arkadaşımızın kafası var arkadaşlar. Arkadaşımızın kafası. İnanamıyor, biliyor musunuz? İnanmazsanız gidip direkt keşfetten keşfedebilirsiniz. Ya da benim videomdan hemen gidip Kendiniz deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber Super Bear Adventure'da hileleri gösterdik. Çok güzel olmadı. İzlemeden geçebilirsiniz. Evet, kötü oldu bu video gerçekten, ben de diyorum. İzlemeden geçebilirsiniz. Evet. Diğer bir videolarım gibi. İzlemeden geçebilirsiniz. Yani evet. Böyle küçük bir kanalım. Güzel videolar çekemiyorum. Ama bazı kanalları da geçtik. Mesela beş önce başlayan birisini geçmiş olabiliriz. Hatta geçtik, keşfette gördüm. Ama hmm, birazcık kanalıma abone olup fazla like atmanız gerekiyor. Aboneye ve like'a ihtiyacım var. Evet. O zaman sağdan soldan çıkan videolara tıklayın. Abone olup da like atın. Görüşürüz ve bay bay.